Runner tarifimizin ikinci bölüm videosuna hoş geldiniz. Burada altı sıra trabzanımızı hazırladık. İlk videodan hatırlayanlar olacaktır. Neden altı sıra trabzan ördük? Çünkü burada üç sıra modelimizi koyacağız. üç sıra model içinde altı sıra trabzan yeterli oluyor. Neden altı sıra? Her bir model iki sıra trabzandan oluşuyor demiştik. Burada eğer benimle aynı ipi kullanıyorsanız bakın kırmızı runner'ımın eni yirmi santim demiştim. Bir önceki videoda göstermiştim. Hatırlayanlar olacaktır. Bu runner'ımı da beş sıra modelden oluşturdum. Bunun eni de otuz altı santim. Eğer aynı ipi kullanıyorsanız bunu belirtmekte fayda var. Ve şu nokta da önemli. Ben burada santim sayısı veriyorum ama aynı ipi kullansak dahi örme sıkılığımız, gevşekliğimiz farklı olacaktır ve tığ numaramız da farklı olabilir. Tığ numaramız, ipimiz aynı dahi olsa örme sıkılığımız, gevşekliğimiz bu noktada önemli. Ölçüler biraz küçük olabilir ya da sizde daha fazla da olabilir. Yani birebir uymayabilir. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi altı sıra trabzanımızı ördük. üç sıra model koyacağımız için. Şimdi sıramızı bitirdik. Bu noktaya geliyoruz. Son trabzanı da üçüncü zincirimizin içerisine batarak ördük. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Tığımızın başına doladık. Şimdi gelen ilk boşluğa batıyoruz. Gelen ilk trabzan boşluğuna batarak ilmek çıkardık. üç ilmeğimiz var. İkisini birlikte, ikisini birlikte örerek ikili trabzan oluşturduk. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doladık. Alt kısımda sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı trabzan boşluğuna batarak ilmek çıkardık. İkili trabzan örüyoruz. Bakın artık buradaki modeli koymaya başlıyoruz. Trabzandan sonra iki zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doladık. Yine aynı boşluğa batıyoruz bakın. Yine aynı trabzanın boşluğuna batarak bir üçgen oluşturuyoruz. İkili trabzan örüyoruz. Şimdi üç zincir tığımızın başına doladık. Yine sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı trabzana batarak ikili trabzan örüyoruz. iki zincir doladık. Tekrar aynı boşluğa batarak ikili trabzan örüyoruz. Bakın böyle üç tane modelimizi bu temel noktası kurmuş olduk. Böyle üçgenler oluşturduk. Şimdi tekrar üç zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. Bakın burada kaç trabzan kaldı? bir, iki, üç, dört, beş tane trabzan noktası kaldı. Bu noktada beş tane trabzan noktası kalacak. Yine bakın altıncı nokta bu iki zincirlik boşluk oluyor. Şimdi artık artırmayı yapacağız. üç tane ikili trabzan örüyoruz. bir, şimdi ikincisi, doladık ve üçüncüsü.
Hatırlayalım şöyle modelimizi. Bakın burada modelimizi kurmaya başladık. Modelimizi örerken bir taraftan da orta kısımda kutumuzu örmüş oluyoruz. Şimdi devam edeceğiz. Buradaki diğer bir modelimize geçiyoruz. Tabi artırmamızı yapacağız önce. üç tane trabzanımızı ördük. iki zincir doladık. Tekrar aynı boşluğa üç tane ikili trabzan örüyoruz. Şimdi üç zincir doladık. Burada beş tane trabzan bırakacağız. bir, iki, üç, dört, beş trabzanı bıraktık. altıncı trabzana batıyoruz. İkili trabzan. Şimdi iki zincir doladık. Aynı trabzan boşluğuna batarak ikili trabzan örüyoruz. Burada yaptığımız işlemin birebir aynısını burada da uyguluyoruz. Şimdi üç zincir doladık. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı trabzana batarak ikili trabzan, iki zincir doladık. Tekrar aynı boşluğa batarak ikili trabzan örüyoruz. Şimdi bir, iki, üç zincir doladık. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı trabzan üçüncü zincirin olduğu noktaya geliyor bakın. Burada üçüncü zincirin içerisine batıp ikili trabzanımızı örüyoruz. iki zincir, tekrar aynı boşluğa batarak ikili trabzan örüyoruz. Şöyle baktığımız zaman bakın modeli kuracağımız noktalar oluştu. Ortadaki kutu noktası oluştu. Model sıraları da oluşmuş oldu. Dediğim gibi bunu siz bir sıra daha model koymak isterseniz dört tane, iki sıra daha burada trabzan örmeniz gerekiyor. Yine sayılar emin olun birebir denk geliyor. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çekip örgümü çeviriyorum. Doladık. iki zincirlik boşluğa batarak iki tane ikili trabzan örüyorum başlangıçta. Neden iki tane ikili trabzan? üç zinciri bir trabzan kabul ediyoruz. Arada iki zincir var, doladık. Aynı boşluğa tekrar gelip üç tane ikili trabzan örüyoruz. bir, iki ve üç. üç trabzan, iki zincir, üç trabzan örmüş olduk. Şimdi geliyoruz. Tığımızın başına dolamadan direkt üç zincirlik geniş boşluğa batıp ilmek çıkarıyoruz ve sık iğne örüyoruz. Tığımızın başına doladık. iki zincirlik bakın üçgenin içerisine batarak üç tane ikili trabzan örüyoruz. bir, iki ve üç. Arada iki zincir doladık. Aynı boşluğa batarak tekrar üç tane ikili trabzan örüyoruz. üç trabzan, iki zincir, üç trabzan. Geldik üç zincirlik boşluğa direkt batıp sık iğne örüyoruz. Şimdi bir sonraki üçgen noktamıza yine üç tane trabzan, yani bu iki zincirlik boşluğa üç tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Arada iki zincir var. Tekrar aynı boşluğa üç tane ikili trabzan örüyoruz. Bakın üç trabzan, iki zincir, üç trabzan. Şimdi geldik üç zincirlik boşluğa, yine direkt batıp sık iğne örüyoruz. Şimdi bu noktada bir, iki zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doladık. Şimdi trabzan noktalarını öreceğiz. Gelen ilk trabzan boşluğuna batıp ikili trabzan örüyorum. Bakın burada üçlü trabzan, iki zincir, üç, üç tane trabzan vardı. altı trabzan, iki zincir, altı trabzan olacak. Yani şu noktaya başa dönmüş oluyoruz aslında. İlk trabzanı ördük, ikinci trabzan, üçüncü trabzan boşluğuna da trabzan ördük. Şimdi geldik iki zincirlik boşluğa, üç tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Arada iki zincir var. Tekrar aynı boşluğa üç tane ikili trabzan. Ve burada üç tane trabzan var. Bu boşluklara her birine bir tane batarak ikili trabzanlarımızı örüyoruz. Şimdi ikili trabzandan sonra bakın buraya sık iğneyle tutunmam gerekiyor ama direkt tutunursam burası kasma yapacaktır. Bunun için iki zincir çekiyorum. Bu noktalar önemli. Püf noktalar diyebiliriz bu noktalara. İki zincir çekip iki zincirden sonra üç zincirlik geniş boşluğa batıp sık iğne örüyorum. Sık iğneden sonra doladım. Geliyorum iki zincirlik boşluğa üç tane ikili trabzan, iki zincir, tekrar aynı boşluğa üç tane ikili trabzan örüyorum. üç trabzandan sonra üç zincirlik boşluğa batıp sık iğne örüyorum. Yani şurada yaptığım işlemin aynısını birebir burada da uyguluyorum. Sık iğneden sonra iki zincirlik üçgen boşluğa batıp üç trabzan, iki zincir, tekrar aynı boşluğa üç tane ikili trabzan örüyorum. Ve geldim üç zincirlik boşluğa sık iğne. Doladım. Burada beş zincirlik nokta vardı, hatırlayalım ilk başladığımız nokta. Bu noktaya da yine üç trabzan, iki zincir, tekrar aynı boşluğa, bakın üçgen boşluğu burası, üç tane trabzanımızı örüyoruz. Burada sıra tamamlanmış oldu. Şöyle açıp bakalım. Burada nasıl devam edeceğiz şimdi? Bakın son trabzanı da ördükten sonra örgümü direkt çeviriyorum. Hiçbir işlem yapmadan direkt çevirdim. İlk trabzan boşluğuna batıyorum. İlmek çıkardım, diğer ilmeğimden kaydırdım. İkinci trabzana batıyorum, ilmek çıkardım, diğer ilmeğimden kaydırdım. Üçüncü trabzana batıp Tekrar bir kaydırma yapıyorum. Bu kenarın güzel böyle düşmesi için. Şimdi iki zincirlik boşluğa batıp tekrar bir kaydırma yapıyorum. Yani toplamda dört tane kaydırma yapmış oldum. Şimdi yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Neden beş zincir? Şimdi burada model iki sıradan oluşuyor. Bir sıra e, bu iskelet sırası, bir sıra dolgu sırası diyebiliriz. Bakın böyle üçgenler, sonra trabzanlar, üçgenler, trabzanlar şeklinde ilerliyor. Şimdi üçgen sıramıza geçtik. Şimdi üçgen sırasını yapacağız. Üçgen sırasında yaparken yine trabzan noktasını öreceğiz. Sonra bunu sıra sonuna kadar aynen devam ettireceğiz. Sonra trabzan sırası gelecek. Bu şekilde ilerleyeceğiz. beş zincirden sonra tığımızın başına doladık. Neden beş zincir çekiyoruz? üç zincir bir trabzan, iki zincirlikte üçgenlerin arasındaki iki zincirlik boşluk. Şimdi geldik bu boşluğa tekrar batıp ikili trabzan örüyoruz ve ilk üçgenimizi oluşturuyoruz. Aralarda yine üç zincir var. Doladık. Şimdi geldik direkt bakın altta trabzan sayıyorduk ama modeli artık model üzerine kuracağımız için direkt iki zincirlik boşluğa batıp ikili trabzan, iki zincir, iki zincirlik boşluğa batarak tekrar ikili trabzan örerek üçgenleri oluşturuyoruz. Geçişlerde üç zincir var. Şimdi üçüncü modelin iki zincirlik boşluğuna batıp ikili trabzan, iki zincir, tekrar aynı boşluğa ikili trabzan örüyoruz ve modeli kurmuş oluyoruz. Yine üç zincir çekiyoruz. Bakın trabzan noktasına geldiğimizde yine üç zincirimiz var. Şimdi buradaki iki zincire hiç dokunmuyoruz. Bizim için trabzan noktaları önemli bakın. Şu noktaları hiç görmüyoruz. üç zincirden sonra gelen ilk trabzan boşluğuna batıp trabzanlarımızı örmeye devam ediyoruz. Bakın üç, altı, şimdi dokuz tane trabzan olacak. iki zincir noktasına kadar. Bakın altı tane ikili trabzanımızı sırasıyla ördük. Şimdi artırma noktası üç tane ikili trabzan örüyoruz. Arada iki zincir. Tekrar aynı boşluğa batıp üç tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Sonra sırasıyla gelen altı trabzana da batarak her birine bir tane ikili trabzan örüyoruz. Buradaki son trabzana da batıyoruz. dokuz tane trabzan noktası oluşmuş oldu. Şimdi bir, iki, üç zincir çekip tekrar modelin olduğu iki zincirlik boşluğa batıp ikili trabzan, iki zincir, tekrar aynı boşluğa batarak ikili trabzan oluşturuyoruz. Aralarda üç zincir olduğunu söylemiştim.
Trabzan, iki zincir, tekrar trabzan, üç zincir ve modelin son model iki zincirlik boşluğuna batıp trabzan, iki zincir, tekrar trabzan yapıyoruz. Şimdi üçgenleri oluşturduk bu iskelet sırasını. Şimdi trabzan doldurmaya geçeceğiz. Bunun için de direkt üç zincir çekiyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz bakın. Hemen iki zincirlik boşluğa batıp iki tane trabzanla başlangıcımızı yapıyoruz. Sonra iki zincir. Bakın şu sırada yaptığım işlemin birebir aynısı. Bakın dolgu sırasında bu şekilde ilerleyeceğiz. Bunu e, modelimizi öreceğiz. Sonra trabzan noktasına geleceğiz ve trabzanlara trabzan, iki zincirlik boşluğa geldiğimizde de üç trabzan, iki zincir, üç trabzan şeklinde ilerleyerek burada göstermiş olduğum gibi modeli aynen devam ettireceğiz. Bu model üç sıra olacak. Bakın üç model üç sıra olmak zorunda. Eğer bunu dört yaparsanız dört model dört sıra, beş model beş sıra şeklinde olmak zorunda. Neden? Çünkü burada altı sırayla başladık bu kutuyu. Bu kutunun da altı sıra olması lazım ki buradaki noktayı oluşturalım. Şimdi biz bakın şu noktaya kadar öreceğiz. Hemen diğer modelde de göstereyim. Burayı beşli çalışmıştım. Bakın modeli oluşturduk. İkinci kutuyu oluşturduk. Tekrar model oluştu. İpi hiç koparmadan bu aşamaya kadar öreceğiz. Şimdi ben ilk sırayı, modelin ilk sırasını birlikte ördük. iki ve üçü tamamlayayım. Ee, sonrasında bir diğer, bakın şu noktaya geleceğiz. Bu noktaya nasıl başlıyoruz ve nasıl devam ediyoruz? Hemen sizinle hızlı bir şekilde paylaşacağım. Burada runner'ımızı örmeye devam ediyoruz. Bakın bir, iki dolgumuzu yaptık. Üçüncü dolgumuza geçiyoruz. Burada son üçgenimizi yaptıktan sonra üç zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Bakın iki zincirlik boşluğa batıyoruz. iki tane ikili trabzan örüyoruz. Şimdi burada modelimizin üçüncü sırasını öreceğiz. Üçüncü sırayı örerken de böyle minik tomurcuklar yapıyoruz. Hemen bunu da tarif edeceğim. Şöyle iki tane ikili trabzanımızı ördükten sonra bir, iki, üç zincir çekiyoruz. üç zincirden sonra son ördüğümüz trabzanın ön kanadıyla bakın gövdesindeki duran çizgiye batıyoruz. Bu iki çizgiye ilmek çıkarıyoruz. İki ilmeğimiz var. Sık iğne örüyoruz. Burada iki zincir çekmiyoruz. Burada tomurcuk yapıp tığımızın başına doluyoruz. Ve iki zincirlik boşluğa batarak üç tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Yani modeli aynen devam ettiriyoruz. Geldik üç zincirlik boşluğa, geniş boşluğa batıp sık iğne örüyoruz. Doladık. Hemen iki zincirlik boşluğa üç tane ikili trabzan. üç tane ikili trabzandan sonra üç zincir. İlk, yani son ördüğümüz trabzanın ön kanadı ve gövdesindeki duran bu çizgi noktasına batarak ilmek çıkardık. Sık iğne örüyoruz. Bu şekilde minik bir tomurcuk oluşturduk. Tekrar aynı boşluğa batarak üç tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Sonra üç zincirlik boşluğa batıp tekrar sık iğne, sonra diğer üçgen boşluğuna iki zincirlik boşluğa batarak üç tane ikili trabzanımızı örüyoruz. üç zincir ve ilk trab-, son trabzanın ön kanadı ve gövdesine batıp bir sık iğne örerek tomurcuğumuzu oluşturmuş oluyoruz. Burada yine üç tane ikili trabzan ve sık iğne ile üç zincirlik boşluğa batıp tutunduk. Yukarı çıkmak için iki zincir ve gelen trabzan boşluğuna batıp ikili trabzan şeklinde örmeye devam ediyoruz. Bakın, e, modelimizin üçüncü sırası böyle tomurcuklarla oluyor, modelli oluyor. Çünkü bitişte de yine bu, e, noktalara yine bu modeli uygulamış olacağız. Şimdi model aynen devam ediyor. Trabzana trabzan şeklinde yine artırmamızı yapıp burada yaptığımız işlemin birebir aynısını buradaki, e, üç noktada da uygulayarak modelimizi tamamlamış oluyoruz. Sonrasında hemen ipimizi koparıp bir sonraki sıraya devam edeceğiz.